Yeni bir Boom Beach videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Boom Beach'in 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Uzun zamandır Boom Beach çekmiyordum. Gerçekten sizler de özlemişsinizdir. Çünkü attığım Zuma videolarının altına yazanlar var. Abi Boom Beach ne zaman gelecek diye. Biz de biraz geciktirdik. Çünkü yeni karakter geldi, Romeo geldi. Minecraft videoları çektik, canlı yayınlar, o bu şu yeni etkinlik, yeni güncelleme derken bir türlü Boom Beach çekmeye zaman bulamadım arkadaşlar. Ben de yaklaşık bir 3-3,5 haftadır girmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Bugün tekrardan Boom Beach'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu mürver odunum var. Hemen onları bir harcayayım. Şu savaş birlik nakliyesini hemen şöyle bir 2 seviyeden 3 seviye yükseltelim diyeceğim de 1'den 2'ye yeni yükseltmişiz bu arada. Evet. Ağır silahlı arkadaşımızı da çıkardık. O da artık bundan sonra ordumuzda hizmet edecek bize. Şimdi Zuka mı taksam yoksa ağır silahlı mı takılsak? Şöyle yapalım. Keskin nişancı son zamanlarda çok oynamıyorum. Ağır silahlı daha güzel geliyor bana. Evet arkadaşlar, bugün bir diğer amacımızsa şurada görmüş olduğunuz mega sandığı açacağız. Yani şöyle görüyorsunuz, bir sürü sandıklarımız var. Bunların hepsini açacağız. Bu arada burada videoyu durdurun ve tam burada yorumlar kısmına dakikayı etiketleyin, yazın. Sizce toplu sandık açılımı çekelim mi? Boom Beach Frontlines'ta toplu sandık açılımı çekelim mi? Görüyorsunuz bak, yukarıdaki ödüllere de bakın, aşağıdaki ödüllere de bakın. Hiçbirini açmadan önümüzdeki sezona eğer talep gelirse hepsini biriktirip toplu sandık açılımı çekeriz diye düşünüyorum. O zaman hazırsanız ben ilk maçımıza geçiyorum arkadaşlar. Daha fazla Boom Beach videoları ve yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haydi o zaman ilk maçımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başlıyor arkadaşlar. Ben de baya baya şeyler çıkardım gençler. Yani tank çıkardık, bomb topu çıkardık, ne bileyim alevli vuruş çıkardık. Ya baya baya şeyler çıkardık. Görüyorsunuz ağır silahlı arkadaşımız da var. Şimdi bir taarruzcuyla başlayalım isterseniz. Tankımıza para biriktirene kadar. Ya 3 haftadır, 3,5 haftadır gerçekten oyuna bir türlü girmiyorum. Giremiyorum. Şu videoyu çekeyim çekeyim ondan sonra gireyim kafasındayım. Şu videoyu bir çekelim de ondan sonra oyuna kaldığımız yerden hız kesmeden devam edeceğim. Ekip falan kuracağım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bana yorumlarda yazıyor, beni arkadaş ekleyecektim falan filan diye de. Yani bir ilk önce bir ekibimizi kuralım. Belki bir klanımız olur. Klanımızı kurarız. Ondan sonrasına bakarız gençler. Çok da acele etmemek lazım. Bizimkiler güzel hasar çıkarmış burada. Ben hemen yerime geçeyim. Keskin nişancıyı vur abi. Helal. Harikasın. O da bizde. Helal. Buraya aldık mı tamamdır. Onların hepsi de C noktasına doğru gidiyor. Kime çalışıyorsun doktor? Bana çalışsana. Önüne geçeyim de bana bak. O da benim önüme geçiyor. Sağlı olmayan benim oğlum. Bırakın bana versin. Tamam, bizimkiler buraya aldı ama B noktasına gitmemiz lazım.
Şu boom topunu ben bir inşa edeyim. Bu doktor kaçamaz zaten. Ölümüne bekliyor. Onu da hemen aradan çıkaralım. Tertemiz. Oo, C'yi de biz alıyoruz. Ne yapıyor oğlum bu adamlar? Yatıyor galiba. Çok hızlı, çok seri bir galibiyet oldu. Oh, burası sağlam geliyor. Öleceğiz mi? Galiba öleceğiz. Ölmedik. Yardım var mı? Oh. Hiç ölmeden kazandık gerçekten. Kaçıncıyız? Dördüncü olmuşuz. Nerede MVP almışız? Piyade birimine en çok hasar veren. Evet, gerçekten yani nefes kesen bir maçtı diyemeyeceğim. Yukarıdaki adam da tek başına oynamış onların birincisi. Hatta en fazla skor yapan da oyuncu olmuş. Bizim birinciden bile fazla skor olmuş. Ama çok hızlı, çok kolay bir maçtı bizim açımızdan. İlk maçımız bu şekildeydi arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle bir 2-3 maç daha girelim. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Evet, ikinci maçımız da başlıyor. Oo, roket atarlı bir arkadaşımız gelmiş. 4x4'ümüz var. O bende de açık olması lazım. Evet, yine taarruzcu değil. Bu sefer sıhhiyeciyle başlayalım. 4x4'ümüzü direkt alalım ya da. Atla abicim. Radyomuzu da açalım. Ağır silahları aldım valla. Of, teker teker öldürüyoruz. Harikayız. Soldan soldan yanaşalım. Tam aralarına gireceğim. O Zuka var orada. Aman abi aman. Oy vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Ben öldüm. Gerisi sizde. Oğlum aldınız onu. Aralarına sokacağım valla. Aldınız arkadaşlar. Vallahi var ya, orada yargı dağıttılar. Hemen Zuka'ya geçiyorum. A'yı çok seri indirmemiz lazım. Zaten yarısından fazlası gitti. Evet, A'yı yok ettik. Harika girdik ama ya aralarına var ya, 4x4'te bildiğin orada ben 3-4 kişiyi ezdim. Bizimkiler de son vuruş koydu. Çok güzel. Adamın sadece şapkası kaldı. Doktor çalış abicim. Onların hepsi şey kafasında. Biz A'ya gidelim. Zaten A'yı kesin biz alıyoruz. B'yi onlar alıyor. C'yi alan kazanır kafasındalar.
Sen o şiiri hangi kafayla yazdın? Sen o şarkıyı nereden bildin de yaptın? Sen o hikayeyi nereden duydun da anlattın? Sen nereden hissettin, yaramı sardın? Sen buna rağmen beni bildin mi sandın? Ben beni bildiğimde olur haberin.
Halbuki orada gidip hasar yiyip adam kaybedeceğine Doktor T'nin yaratıklarına burada savunma yapmak daha mantıklı. Atla abicim. Şunu şöyle ezeyim. Vallahi o da bende kaldı galiba. Atla. Direkt şöyle aralarına. Of, roket atar harbiden çalışıyor yalnız he. Ah be, çok az canı kaldı. Biz artık gidelim. Çarpa çarpa gidiyoruz. Şuraya bir selamünaleyküm. İkinciyi vurmasın o. Abi dur, sakin ol. Hemen C'yi intikal ediyoruz hemen. Şöyle hoppala, driftimizi de atalım. Yalnız A'ya güzel bir saldırı var.
C. Built.
Alın oğlum şunu da. Yanlaya yanlaya gidiyoruz. Efsaneydik ya. Gerçekten efsaneydik. Direksiyonu hep adamların üzerine kırdım. Ya şimdi sonuncuyuz. Ama bir yandan da MVP'yiz. Savaş boyunca en çok hasar almadan MVP'yiz. Çünkü abi 4x4'e bindim ya. Bak şunların çoğu hepsi benim sayemde ilk 3'e girdi ve hatta böyle MVP aldı.
Hadi oradan. Çakma Gandalf seni.
Gerçekten muazzamdı yani. Tamamen support oynadık bu maçta. Hiç bir kurşun bile sıkmadık düşmanlara. 4x4 ile üzerlerinden geçtik ve takım arkadaşlarımızla beraber zaferi elde etmiş olduk. Üçüncü maçımıza geçelim. İnşallah tank gelir de biraz tankların VS'sine şahit olursunuz arkadaşlar. Sıradaki maçımıza geçebiliriz. Üçüncü maçımız da başlıyor.
Jump in, Commander.
Evet, zırhlı araç gelmiş, ZPT gelmiş. O zaman savaş oynayacağız.
Enemy spotted.
Yine B'ye doğru gidiyoruz. Bir tık kısmakta fayda var. Bize gelen olur mu ya? Bizimkiler direkt oraya gitmiş, bir kişi de öldü direkt. Oo, bu eleman da geldiler buraya valla. Tam uzakçılar geldi. Ben kendimi feda ediyorum. Tamam, onu aldım, feda ettim ben kendimi. Oo, onu da öldürdük lan. Helal. Kendime helal verdim vallahi direkt.
Ne kadar komik.
B. Built.
Bari öleceğimize şunu alalım da gidelim abi gidebildiğimiz yere kadar. O adamların hepsi C'ye gitti. Biz de A'yı almamız lazım şu an.
Aldın onu da, helal. Gir abi A'ya. A'ya gir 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 gir. Ben bunları tutuyorum burada. Hemen çıkalım ateşten. Artık şu aradan geçebilir miyiz? Hadi. Tamam, yok ettik, güzel. Zuka da çalışıyor. Hop, son vuruşu da ben yaptım. Ah be, canı çok azdı. Ama güzel. En azından savunmalarını falan parçaladık. Hemen C'ye intikal ediyorum. Tam ben alacakken kalkanı birisi aldı. C'yi biz alırız, güzel. Onlar da A'yı almakla zaman kaybetsinler. Ora çok sıkıntılı. O 2-3 tane atsaydı orada zayiat çok verebilirdik. Bu da içmiş de gelmiş galiba. Bu kadar kişinin arasına tek giriyor. Hemen savunmamızı bir C'ye dikelim. Evet, dikin abi. Ben de şuralara dikim. Gelmezler ama ne olur ne olmaz. C'yi garanti altına aldık ve A'ya doğru hızlı bir şekilde intikal ediyoruz. Bütün savunmamızı, bütün birimlerimizi oraya yığdık. Evet, Zuka için endişelenmeme gerek yok. Oo, orada pompalı var ya, çok fena indirdi bizi. Ama her an alabiliriz A'yı. Ben de hızlı hızlı intikale geliyorum. Zukalarımız da önden gidiyor. Yarısından fazla sağlığını kaybetti zaten kule. Evet, hatta aldık bile diyebiliriz. Şuradan arkadan arkadan elemanları da keselim. Çok güzel. Hala oyalıyorum. Evet, kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için arkadaşlar. A'yı da aldınız. Harikasınız. Evet. Bizi böyle çok zorlayacak maçlarla hiçbir şekilde karşılaşmadık. Araç kullanarak en yüksek skoru elde etmeden de MVP'mizi almış olduk. Yani böyle ikinci veyahut da birinci videomuzu izleyin. Böyle var ya, nefes kesen maçlar oldu. Bir de son maçımıza daha girelim arkadaşlar. Ondan sonra sandıklarımız falan var. Biraz da ana menüde sohbet eder. Öyle videomuzun sonuna geliriz. Evet, son maçımızdayız. Hadi bir tank gelsin artık.
Get ready for battle.
Güzel. Tankımızla sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. O yüzden tankı çok erken almak için sıhhiyeciyle oynayacağım.
Enemy spotted.
Herkese şöyle sağlık basıyorum ve güzel de paramız oluyor.
Şöyle taarruzcularımız önden gideceği için onları böyle bir koruma yükleyelim. Geri gel oğlum, çok ilerleme, geri gel. Oo, bizimkiler A'yı da almış yalnız abi. Biraz tempo ya. Düşman çok çabuk kırılıyor.
B built.
Adamın canını fullledik valla. Yalnız şimdi C'dekilerin hepsi bizim buraya gelecek. Neyse, Allah'tan tek tek geliyorlar. Biz de eritiyoruz hepsini. Şöyle sağlığı az olanlara direkt her şeyimizi verelim. Tankımı çağırıp ben de gideceğim şimdi. Biraz daha şöyle para kasalım. Hop, tamamdır. 1800 mü istiyordu bu ya? He, 1750. Bir iki sağlık daha verdim mi sana tamamdır kanka, yeter. Fazlası zarar.
C taken.
Bakın şimdi 3 mermisi var tankın, bilmeyenler için konuşuyorum. Nasıl eritiyor ama ben oraya gidene kadar C zaten eriyecek gibi duruyor. Yani bütün birimlerimiz burada. Yarısı da savunmada. Bak 500-500 eritiyoruz. Tak. Hasarı da ben çekiyorum. Birimleri de çok fazla vuruyoruz arkadaşlar. Bu adam artık combo yaptı ya. 3000 vuracak neredeyse utanmasa. Buralarda geziyoruz böyle. O da bizde harika. Geleceğim mi dostum? Tek.
C built.
Ah be, onu da öldürüyorduk. Birinci olamayız diyecektim. Birinciymişiz. Gerçekten hem doktorla hem de tankla baya baya hasar verdik düşmanlara arkadaşlar. Son maçımızda birincilikle ve MVP ile tamamlamış olduk. Şimdi bir sandıklarımızı falan açalım. Baya baya orada ödüllerimiz birikti.
Welcome back, Commander.
Dediğim gibi sizler de isterseniz yorumlar kısmına bakacağım herkesin yorumuna. Önümüzdeki bölümlerde toplu sandık açılımı gelecektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, 27 level olmuşuz bu arada. Şimdi bir yandan da şu yükseltmelerimizi yapalım. Nerede yükseltmeler?
Şurada ödülümüz de var. O 25 tane yaygın joker kartı. Güzel. Havanı keşfet falan diyor. Bunu atlatıp acaba havan çıkarma şansımız var mı? Bir şöyle bakayım bir. Mega sandık falan var. Ya videoya çıksın diye yapıyorum. Şöyle hemen atlayayım. Sandıklarımıza mini havan ve havanı da yerleştirdik. Nerede abi diğerleri? Oo, burada baya baya şeylerimiz varmış. Mürver odunu 5 saat. Güzel. O zaman haydin arkadaşlar, hazırsanız şöyle yavaştan açalım. Hemen meşaleyi çıkardık buradan. Açtığımız ilk sandıktan meşale aracını çıkardık. Bu arada ben bu parayı almadım. Nasıl oldu bilmiyorum. İkinci sandığımızdayız. Güzel verdi parayı. Elmas 4. Nişancı kulesi etkisiz. Sıhhiyeci 8 ve kalkan verdi. Evet. En can alıcı nokta. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Havan verecek mi merak ediyorum. 1333 para. Çok güzel. Nereden baksanız 417 elmastan 10 harcamıştık. Neredeyse telafi etmiş olduk. Bir de havan falan çıkarsa çok güzel kâra geçmiş olacağız. Makine tüfek de yükseltmede çok güzel bak. Bu hava saldırısını ben bayağı beğeniyorum. Boom topu. Oo, bunun altısı da var ya, iş yapar. Yani şu an çıkmadı diye üzülmüyorum. Boom topu çıktı diye seviniyorum bilakis. Evet, son sandığımız. Çıkar mı sizce arkadaşlar? Yok, çıkmadı. Ama meşale çıktı. Güzel. Şöyle yükseltmelerimize hemen bir bakalım isterseniz. Şimdi meşalenin hasarı neymiş? Ölüm hasarı 484'ten başlıyormuş ve artı 48. Yaka yaka gidiyormuş. Ölüm hasarı buymuş. Saniyelik hasarsa 149 artı 15. Yani bir denenebilir aslında. Onun dışında bakayım, şifaya gerek yok. Şu 4x4'ü aslında yükseltebiliriz ya. Bayağı da iş yapar. Şu boom topunu ben direkt yükselteceğim. Şöyle 800 vereyim. Bayağı bayağı arttı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoda şu meşale aracını kullanırız. Ondan sonra eksik olan kartları da işte tanktır, boom topudur veyahut da ne bileyim süper hava saldırısıdır. Ben bunları bir şekilde arkadaşlar yükseltmeye çalışacağım. Şurada bir de yaygın joker kartımız vardı. Bak bir nadir var. Nadiri şuna ver. Bunu da yükselteceğim şimdi. 25 tane de yaygın var. Yaygın da CYC verelim. Şöyle hemen onu da bir yükseltelim gençler huzurlarınızda.
Toplam hasar manyak oldu yalnız. 18.000. Yani o alanın içinde hiç hareket etmeden biri durursa 18.000 hasar yiyor. Manyak bir hasar çıkaracağımızı söyleyebiliriz. Evet, 4 maçın ardından bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel videolar gelecek Boom Beach'te. Siz yeter ki bizlerden desteklerinizi esirgemeyin. Like'ınızı atın, aboneniz olun ve buraya kadar izleyenler de izledikleri bir şekilde belirtsinler. Sonuna kadar izledim falan yazsınlar arkadaşlar ki kimin izlediğini izlemediğini bu şekilde anlamış olalım. Bu arada yarın pazar günü biliyorsunuz akşam 6'da canlı yayınımız var. 2-2,5 saat canlı yayın yapıyoruz YouTube üzerinden. Zubo oynuyoruz, sizlerle oynuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz, makara tukara yapıyoruz. Herkesi kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle akşam 6'da YouTube'da Davut Kutlu kanalına canlı yayınıma katılmayı unutmayın. Ve şu an ekranın köşesinde çıkan videoya tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.